Her bayram olduğu gibi şehitliklerde yine hüzün hakimdi. Aileler Arefe gününde evlatlarının kabri başında dualar etti. İstanbul Valisi Davut Gül de onları yalnız bırakmadı.
Ellerde Kur'an-ı Kerim, dillerde dua. Bir bayrama daha hüzünlü girdi şehit yakınları. Vatan uğruna canlarını feda eden şehitler bu Arefe gününde de unutulmadı.
Her bayram olduğu gibi Edirnekapı şehitliğinde de yine hüzün ve gözyaşı hakimdi. Şehit ailelerinin yakınları şehitlerimizin kabri başında dualar etti, Kur'an-ı Kerim okudu.
Şehidimiz var. Başka adrese gidemiyoruz. İlk adresimiz buralar oluyor. Ondan sonra diğer adreslerimize gidiyoruz. Tabii ki hüzünümüz var, acımız var. Her zamanki gibi de taze oluyor. Ama gururumuz da var. Kardeşlerimiz bu vatan için şehit oldular. Bu vatan için Rabbim bize de nasip eder inşallah.
3-4 günde bir geliyorum. Fatih okuyorum. Yakınım yok ama hepsi yakınım.
İstanbul Valisi Davut Gül de şehitliği ziyaret etti. Ailelerle konuşup kabirlere tek tek karanfil bıraktı. Anneler, babalar ve çocuklar şehit kabirleri başında biraz olsun özlem giderdi.